Öğrenciler, bugünkü konumuz düzgün beşgenler. P R F yayınlardan test üçten devam edeceğim. Düzgün beşgenlere baktığımız zaman burada en önemli özelliklerden bir tanesi köşegenlerin birbirine eşit olması. Yani A C'nin, A D'nin, B E köşegeninin, B D gibi köşegenlerin birbirine eşit olması. E o zaman bu köşegen bu köşegene eşitse buradan da şu sonuca ulaşabiliyoruz ki A C D üçgeninde otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki derecelik bir açı söz konusu oluyor. A B C üçgeninde şurası yüz sekiz olduğunu düşünürsek, çünkü düzgün beşgende bir iç açı yüz sekiz derecedir, dış açı yetmiş iki derecedir. Bunları bileceğiz. Kafamıza yerleştireceğiz. E burası yüz sekiz ise bunlar da birbirine eşit olduğu için burada da bir ikizkenar oluşur. otuz altı, otuz altı. A köşesinden iki köşegen çıktığında otuz altı, otuz altı, otuz altı derecelik açılar oluşur arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. İkinci duruma baktığımızda E köşesinden inilen bir dikme aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda simetri eksenidir. Buna çok dikkat edeceğiz. Yani E şurada bir açıortay oluşuyor. Aynı zamanda B C'yi ne yapıyor? İki eşit parçaya bölüyor ve simetri ekseni oluşturmakta. Birinci soruda düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz, bir dış açısından kaç derece fazladır diyor. Dış açı yetmiş iki çıkarttığımız zaman otuz altı. Cevap Bolu. İkinci soruya baktığımız zaman A, B, C, D, E bir düzgün beşgen, şu açı yirmi beş verilmiş. X nedir diyor. Değerli arkadaşlar, neyi biliyoruz biz? Şuranın yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda B C D şu ikizkenar oluyor. Burası yüz sekiz ise şuraya otuz altı, şuraya otuz altı derece düşüyor. E, tamamı kaçtı? yüz sekizdi. yirmi beş artı otuz altı artı x eşittir yüz sekiz iç açı ölçüsü. X buradan ne çıkıyor arkadaşlar? kırk yedi. Doğru cevap Adana. Sevgili öğrenciler, A B C D düzgün beşgen. Şu düzgün beşgen, şu bir kare. E F D'de bir eşkenar üçgen diyor. Gelebilecek kolay sorulardan bir tanesi. Şurası kaç derece? doksan derece. Şurası kaç derece? yüz sekiz derece. E bu da eşkenar üçgen olduğunda şurası kaç derece olur? altmış derece olur. Tamamı tam açı üç yüz altmış derece. Bu da eşittir x artı altmış artı doksan artı yüz sekiz. Gerekli işlemleri yaptığımız zaman gençler cevap yüz iki çıkar. Doğru cevap Denizli.
Sevgili öğrenciler, geldik dördüncü soruya. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. E, H, B, C'ye dikmiş. A dikse düzgün beşgende bu neydi? Simetri ekseniydi. Aynı zamanda açıortaydı. Aynı zamanda kenar ortay. Bakınız şu H C'de ne olur? üç olur. E, H, B C ne olur? altı. Burası da altı. Burası altı. altı, altı. Bize neyi soruyor? A, B, D, E. A, B, D, E. Çevresini sormakta. Evet, bu soruda A, B, C, D yani beşgenin çevresini soruyor. altı çarpı beşten otuz çıkar. Beşinci sorumuza bakıyoruz gençler. Yine bir düzgün beşgen. İşte E'den aşağı bir simetri eksenini söylüyor. A simetri ekseni söylüyorsa ben şurada bir açıortay çizerim. Aynı zamanda buralarda birbirine eşittir. Tabi bize neyi sormakta? X'i sormakta. Şurada E A K bir üçgen mevcut. Lise bir bilgilerimizi ya da açıortay teoremlerimizi hatırlarsak şurası dört, şurası sekiz. Şuraya M diyeyim gençler. Şurası da yirmi. Şurada şöyle zoomladım, büyüttüm size. Açıortay teoremi neydi? M bölü yirmi, o da eşittir dört bölü sekiz. İç dış çarpımdan M on çıkar. Demek ki düzgün beşgen bir kenarı olmuş. E burası da on sa x'e ne düşer? altı. Doğru cevap Ceyhan. Geldik altıncı sorumuza gençler. altıncı soruda yine bir düzgün beşgen verilmekte ve A H burada bir dikme. İç açıdan başlıyorum. Şurası yüz sekiz, buraya otuz altı, buraya otuz altı düşer. Aynı zamanda B de bir iç açı olduğundan dolayı da şurası yüz sekiz derecedir. Şurası otuz altı ise buraya yetmiş iki düşer. A H B bir dik üçgen. Şurası doksan derece ise şuraya on sekiz derece düşmekte. Peki köşegenler birbirine eşit olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani A D köşegeni ile B D köşegeni birbirine eşit. O zaman şu taban açısıyla şu taban açısı birbirine eşit olmak zorunda. Yani x artı on sekiz yetmiş iki dereceye eşit olmalı. X buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman elli dört çıkar. Doğru cevap Edirne. Gelelim yedinci sorumuza. Yine A B C D bir düzgün beşgen. E F B D'ye eşitmiş. Bu tip örneklerde köşegenlerden çok yararlanmak gerekiyor. Mesela B'den E'ye bir köşegen çizerim. Ve aynı zamanda köşegenler birbirine eşittir. Yani B E de B D'ye eşit.
Kuralımız gereği, kural da değil aslında, rahatlıkla çıkabiliyor. Buralar kaç derece olur? otuz altı. E B F ikizkenar üçgen görülmekte. Taban açısı otuz altı ise F açısı da otuz altı derece olur. Buradan burada da bir ikizkenar var. E bura otuz altı ise taban açıları eşit olmalı. Buraya yetmiş iki, buraya da yetmiş iki düşer. Son olarak da görülüyor. E D F üçgeninde bir komşu açı, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani yetmiş iki niye eşit olmak zorunda? otuz altı artı x'e. E o zaman x'e de otuz altı derece düşer. Doğru cevabımız Adana. Arkadaşlar geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda bir düzgün beşgen veriliyor ve A D F eşkenar üçgen diyor. A D F eşkenar üçgen diyor. Şuradaki x açısı nedir diyor. Hemen A D F bir eşkenar üçgen ise şu açı altmış derecedir. E buralarda ikizkenar olduğunu zaten düzgün beşgenden biliyoruz. E burası da yüz sekiz olduğunu iç açı biliyorum. E buraya otuz altı, o zaman buraya ne düşer? otuz altı derece düşer. Ve buradan D açısı da beşgenin, düzgün beşgen iç açısıdır. Yani şuranın tamamı yüz sekiz derecedir. O halde x artı altmış artı otuz altı eşittir yüz sekiz. X buradan on iki bulunur. Bu kadar. Doğru cevabımız Bolu. onuncu soruya bakıyorum. Bir düzgün beşgen veriliyor. Dikkat, K ve L orta nokta. K ve L orta nokta. Neyi hatırlatıyor bize? Bu simetri eksenini hatırlatıyor. Yani E L ya da B K bir simetri ekseni. Yani aynı zamanda bir orta dikme. Şurası doksan derece olur. Aynı zamanda orta dikmeler, şurası da doksan derece. Orta dikmelerde mesela B K orta dikmede B açı ortaydır. E bir düzgün beşgen yüz sekiz ise buraya elli dört derece düşer. Sorumuz çok rahatlıkla görülebiliyor. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı eşittir. Yani doksan ile elli dördü topladığımızda yüz kırk dört derece yapar. X yüz kırk dört derece çıkar. Doğru cevap Ceyhan. on birinci sorumuza bakıyoruz. A B C D'ye bir düzgün beşgen diyor. E F E B'ye eşitmiş. E şu otuz dört dereceymiş. Bu tip örneklerde yine ne yapalım? Köşegenler birbirine eşit olduğunu unutmuyoruz. E C'den bir köşegen çizelim. Köşegenler birbirine eşit. Buradan çok rahatlıkla E C F üçgeninde bakınız şurada bir ikizkenar üçgen var.
Ve aynı zamanda köşegenler otuz altı derece, otuz altı derece, otuz altı derece diye bölünüyordu. O zaman şuradaki açı otuz altı artı otuz dörtten yetmiş derece yapar. Şurası yetmiş. E bu ikizkenar üçgen olduğuna göre tabanlar da eşit olacağından yüz seksenden yetmiş çıkartırım. yüz on derece düşer. Yani şu açıyla şurası da x zaten. Bu açıyla bu açının toplamı yüz on. E, x'i soruyor bize. ikiye böldüğünüz zaman x elli beş derece bulunur. Doğru cevap Ceyhan. Geldik on ikinci sorumuza. A B C D bir düzgün beşgen. A D eşittir D F ise ve otuz derecelik bir açı veriyor. Bize x'i soruyor. Yine aynı şeyi yapalım. Şuradan bir köşegen çizelim gençler. Bu da bu şekilde eşit olmak zorunda. İki tane ikizkenar üçgen görülüyor. Köşegenler D'den inilen, çekilen köşegenler. Burası otuz altı derece, otuz altı derece, otuz altı derece olur. Buradan da çok rahatlıkla şunu görebiliyorum. Yani değerli arkadaşlar. Şurası otuz altı ise şurası da kaç derece olmak zorunda? otuz altı. Çünkü burada da bir D C B'de ikizkenar üçgen var. Tabanlar eşit olmak zorunda otuz altı. Peki şurası kaç derece oldu? altmış altı derece oldu. D B F'de de bir ikizkenar var. Bakın şu kenarla şu kenar birbirine eşit. E burası altmış altı ise şurası da altmış altı derecedir. Burası altmış altı altmış altı etti yüz otuz iki. yüz seksenden çıkarttığımız zaman kırk sekiz kalır. Yani şu açıya kırk sekiz derece düşer. kırk sekizden de otuz altıyı çıkarttığımız zaman x on iki derece bulunuyor. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, test üçte böylece bitirmiş olduk.